Herkese merhabalar. İzmir'den, e, pasaporttan e, sesleniyoruz. E, burada biz iki saattir çalışıyoruz. Üçüncü saatten biraz bir e, kuple sizle paylaşmak istedik. Hepiniz hoş geldiniz. E, şimdi e, sekmeli adım çalışacağız. Önce metronomda, sonra da bir çifte telli üzerinde bu adımımızı deneyeceğiz. Hep beraber bizle birlikte siz de denerseniz seviniriz. Başlatalım bakalım müziği. Evet. Şimdi önce bir adımı e, tarif edelim. Ondan sonra e, geçelim metronomla çalışmaya. Bu sekmeli adım dediğimiz aslında sık adımın e, değişmeli olanı, ağırlık değiştiriyoruz. Şimdi sık adımımızı hatırlayalım. Neydi? Pata, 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 pata. Böyle istediğimiz kadar gidebiliriz, değil mi? Bu ağırlık değiştirmezsek diyelim hep sağla çekiyorum. Ya da hep solla çekebilirim. Sağla çektim, şimdi solla çekeceğim. Pata, pata, pata. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve böyle gidiyorduk. Şimdi peki ben her seferinde ağırlık değiştirsem ne olacak? Sağla başlıyorum. bir ve iki, üç ve dört. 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 Güzel. Adımın tercümesi şu, sayısı böyle. Tercümesi şu. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Yapalım, sağla yapıyoruz. Ne yapıyorum? Ya, yana, yerimde yapacağım. Önce beni seyredin, sonra beraber yapacağız. İki yana yapacağım, bir öne geriye yapacağım. Bas, topla, bas, bas. Şimdi bunu böyle basmaya çalışırsak bu sekmeli adım olmuyor. Üçlü yan adım oluyor. Bas, topla, bas, göster, bas, topla, bas, göster. Başka bir şey yok. Hiç basmayacağız onu. Bas, topla, bas, bitti. Bir daha bir şey basmak yok. Şimdi buraya bas, topla, bas. Bir daha. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Sayıyla bir ve iki, üç ve dört. bir ve iki, iki, üç ve dört. Bir ve iki, üç ve dört. Bir ve iki, onu çekmeyelim. Bir ve iki tık. Bu tık yok. O tıkı unutalım. Bir ve iki, üç ve dört. Bir ve iki, üç ve dört. Bir ve iki, üç ve dört. Öne. Bir ve iki, üç ve dört. Geri. Bir ve iki, üç ve dört. Yana. Bir ve iki, üç ve dört. Öne. Bir ve iki, üç ve dört. Geri. Bir ve iki, üç ve heceyle yapalım. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Yine. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Öne. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Geri. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Yine. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Geri. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Öne. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Geri. Bas, topla, bas. Bas, topla, bas. Çok güzel. Şimdi biraz metronomda yapalım bakalım bunu. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. iki, üç, devam. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Ta, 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 ta. Bir, üç. Bas, topla, bas. Üç ve dört geri. Bir ve iki, üç ve dört ileri. Bir ve iki, üç ve dört. İki, üç ve dört.
Tak. Sağ. Sol. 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 Sağ. Yana. Sağ. Sol. Devam. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Devam. Sağ. Öne. Sağ. Devam et. Sağ. Şimdi tak. Dört kere yapacağız. Devam. Yana. Bir, iki, üç, dört. Bir daha. Bir, iki, üç, dört. Dört kere. Bir, iki, üç, dört, geri. Bir ve iki, üç ve dört. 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 Çok güzel. Evet. Şimdi o zaman deneyelim bakalım. Aman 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 aman. Bir, iki, üç, dört. İki, üç, dört. Sağ. Sağ, sol, sağ, sol, sağ. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki. Şimdi öne dört kere.
Evet. Bravo. Bravo. Hoşça kalın. Hepinizi bekliyoruz bir dahakine.